Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esat. Ee, bugün e, bir saniye gençler, videoyu başlattım. Bugün e, klan oyuncularımızla beraber e, Don-boz oynayacağız. Size söylüyorum, kafanıza göre kural uydurma. Ben ne dersem o. Ben yeni kural da uydurabilirim, eski kural da söyleyebilirim.
Abi M dört M on dört nine atmak var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Ben de at desem atarım, atmadım desem atamam. O yüzden şu an Basedon. Herkes Basedonsun.
Yok hayır, sen falan yapma ya.
Basedon bak, düzgünce cıvıtmadan oynayın. Alt tap yapın, ses silimi açın. Basedon, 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 don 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 don. Yapma, kaçma işte, kaçma, don. Don bası.
Evet abi, Ali yap. Ali abi yapmayın da gelin abi.
Firari'yi öldürdük kaçan isyancının birini. Don bası. Ali burada mıydı?
Öldü.
Tamam.
Buradaydı da gitti.
Beyler, altın kural, tamam mı? Altın kural C T R L. Neymiş?
A- Abi bir şey diyeceğim.
Aynen, yani herkes eğilecek. Heh.
Altın kural mı üstün, üstün don mu?
Altın kural üstünde altın, bak altın kural bu. Abicim dondayken yapıyorsunuz fark ettiyseniz. Abim de dondasınız, ben şu an size olayı anlatıyorum. Altın kural bu, tamam mı? Domboz benimle gel. Domboz benimle gel. Gel domboz gel, ateş etme, domboz gel. Gel domboz. Gel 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 gel. Şuraya arkanız arkanız dön don. Arkanız dön don. Gel. Ne artık seninle teke tek kaldık. Ne istiyorsun? İster beni infaz et, ister canın istediğini yap.
Değil.
İster Deagle versus atarız, fark etmez. Bıçak versus atarız. Ne istiyorsun? Abi konuşsana, ne istiyorsun? Geçtim. Senin mikrofonun yok mu? Bir saniye abi. Hadi artık, bir saattir zaman geçiyor ya.
Şu Sırtını da değiştir.
Basedon. Aynen Basedon. Hareket ettiğimiz anlayan. Don bası. Sakin oynayın, zevki çıksın. Hepimiz zevk alın. Parkurlu bir map yani. Basedon. Altın kural shift. Tamam mı? Benimle gelin. Gelin beyler, ben hemen hızlıca gidelim. Gelin.
Domboz gel. Gel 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 gel. Bekleme bekleme gel. Gel benimle gel gel benimle. Gel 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 gel. Sıkma sıkma, sağa sola sıkma. Sıkma, sıra olsun üstünde. Herkesin üstünde sıra olsun. Sıra ol. Enes bunlar antrenman yaptırıyoruz gel.
Elime delici mi atacağım, ne yapacağım?
Yok. Sıra ol, don don. Ba bana bakın. Don dondayız abicim, ben görüyorum sizi. Bana bakın beyler. Domboz bana bak. Domboz bana bak. Bana bak abi bana.
Evdesin şey al.
Yukarı çık. Yukarı çık. Hepiniz domboz bir, bir sıra oluşturun. Hah, sıra oluşturun, sıra olsun, sıra. Onun düzgünce de bir sıra alın yan yana, yan yana. Bak nasıl biliyor musun bak. Bilek maskeli şuraya gel. Başa gel. Öbürü S, elinde S olan biraz yana kay. Heh. Sen de biraz ortaya kay, ortala şuraya. Sen de köşeye git, öbür köşeye. Karşıya bakacak şekilde don. Karşıya bakacak şekilde don. Dondasınız şu an. Birinci silahları atın. Domboz ikinci silahları at. Birinci silahları at.
Don buldum.
Neyse vurmayacağım sizi. Silahlarınızı attınız. Yukarı çıkayım, deve cüce oynayacağız. Donun beyler. Yukarı bir çıkayım, açımız olsun, vurmam kolay olsun. Beyler biliyorsunuz değil mi bak? Cüce, tavşan, gece. Cüce, tavşan, gece. Tamam mı? Hadi hep beraber cüce yakın. Sen donda kal. Sen donda kal. Gel. Gel. V S mi istiyorum? Ne istiyorum? Sen de ben vuracağım, vur.
O var o var.
Hadi artık yine mi sen kaldın sonra ya? Vursana. Ha?
Bırak.
Bora. Ya Bora sen niye konuşmuyorsun? Gençlik Basedon'un Basedon'un sizlerle cambazlık oynayacağız. Don Base. Basedon. Ateş etme, eğer fark edersem onu öldürürüm. Hepinizden bak ekran görüntüsü çektirip o ateş edenin mermisini nasıl saydığını öğrenebilirim ama yapmıyorum. Evet. Şimdi hepiniz her bir adam T S'den bağıracaksınız. Ee, Gorgeneralim çok yaşa diye. <laughs> Yok lan yok, o şakası da diyorum onu. Neyse böyle altın kural falan yok, tamam mı? Farklı bir oyun oynattıracağım, benimle gelin haydi.
Domboz gelin benimle, beni takip edin. Ama düzgün gelin. Gelin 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 gelin. Hızlı falan gitme oğlum, önden gitme, yanlış gitme, gelin. Gelin şuradan çıkın üste. Şuradan üste çıkın. Gelin benimle. Herkes düzgünce gelsin, birinin içine geçmesin. Şimdi böyle benim geçtiğim şekilde geçemeyen adamı infaz edeceğim. Sıra sıra atlayacaksınız. Mesela burada kuru kafalı atlayacak sıra sıra. Atlama atlama atlama. Atla. Çıksın. Diğer atlasın. Atla. Atla. İnfaz örneği. Bekle. Çık. Bekle ben de çıkayım.
Ama abi adamın incisi yok ki.
Oğlum ama çıkabilir ki. Sonuçta çıkar ki o karakter de çıkar oraya. İncil alakası yok.
Alakası yok adamla bir şey.
E, alakası yok onun abi. Karşıya zıplayacak. Heh. Gelin beyler. Hayırdır oğlum. Gelin uşak. Gelin benimle. Gelin oğlum gelin, beklemeyin zaman. Ha. Ha.
Adam yüzünden, adam yüzünden.
Hani amacın ne ya? Bir saat benim mermimi bitirtiyorsun. Don, don. Donun ele uşak. Bir donun ele.
Ama adam yüzünden atlayamadım ki abi.
Tamam bekleyeceğim.
Abi, Ali abi hepsi senin yüzünden.
Bir donun. Donun beyler. Domboz şuraya bir gelin. Domboz gelin buraya. Domboz gelin buraya. Gelin. Domboz buraya gelin. Size silah atma yarışı oynayalım mı? Gelin şuraya. Şuraya hiza olun. Tamam mı? Şuraya hiza olun. Hiza olun. Herkes çömelecek şekilde atacak. Tamam mı? Herkes çömeli. Çömeli. Heh, çömeli. Sırayla attıracağım. Don. Don. Hala hareket ettim. Neyse. Çeri at önce sen esi. At esi. Domboz at. Eğilerek bak. At. Bekle. At hemen ondan sonra Emstart.
Güzel abi.
Emstart. Domboz Emstart. At.
Oo adam dolu.
Helal. At domboz kırpiti. At kırpiti. Of ikisi eşit.
Oo.
Lan çekil. Dur çekil. Gelmeyin sakın. Lan eşit lan.
Benim
<laughs> Böyle domboz gelin benimle. Domboz benimle gelin. Nasıl ne oynayalım biliyor musun sizden? Yarış yaptırayım mı size? Ya da yarışı toplu yaptırayım değil mi? Toplu yarış parkuru yapalım. Aynen gelin domboz oynayalım sizde. Şuraya geçin donun. Bana bakacak şekilde durun. Seri seri tamam mı? Hadi. Cüce. Domboz, domboz cüce. Tavşan. Cüce. Deve. Cüce. Tavşan. Cüce. Cüce.
ya
Aman lan. Hadi bir dakika kaldı.
Gel abi.
Heh. Heh. Oğlum bak ben üç yıldızım, düzgün dur. Allah Allah. <laughs> üç yıldızdan şaka yapıyor ya. Basedon son oyun araba yarışı. Kimisi buna e, klavye yarışı da diyor ama araba yarışı ben diyorum hadi. Basedon. Çok güzel bir yarış yapacağız. Evet sayın seyirciler, yarışmacılarımızın hepsi şu an doruk pozisyonda. Birazdan komutumu vermemle birlikte hepsi yarışacak. Formula bir hepsi, hepsi Formula bir. Domboz gelin benimle. Gelin bak, altın kural şu anlık shift. Altın kural shift şu anlık, hadi.
Bilgisayarınız böyle illegal, illegal pro.
İşte birisi dayanamadı. Beyler şuraya gelin, tamam mı? Şurada bir donun. Donun. Hareket etmeyin ama klavyenizi oynatıp fareyi oynatabilirsiniz. Elinizi klavyeden çekin, fare serbest. Heh. Bu altın kural geçerli. Şimdi bak buradan beni izleyin. Parkurun nasıl olduğunu görün bak. Buradan başlıyorsunuz. Atlıyorsunuz. Varan bir. Bak oradan izleyin beni. Geliyorsunuz. Görüyorsunuz bak değil mi? Geliyorsunuz.
Görmüyorum ben, yemin ediyorum.
Bak iyi izle. Görüyorsunuz.
Abi ben görmedim.
Bak tekrardan izle. En baştan yapayım.
Abi görmedim.
Don, hepiniz don. İbo sen hangisi? Ems'ta mısın? Epta mısın? Don boz gel şuraya. Diğerleri don. Bak dondasınız. Ben sana he, fare serbest dedim. Fare serbest dedim, klavye değil. Bak üçünüz beni izleyin. Yarış şöyle bak. Başlıyorsunuz burada. Ananı aşağı düştüm, bekle.
Abi orada hile oluyor.
Düşersen elenirsin, aynen öyle. Burada başlıyorsun. Ana mine düştü. Bir daha düşersen yolu değiştireceğim. Hadi bir daha düşersen yolu değiştireceğim. Heh, çıkıyorsun. Bayağı zorlu, o yüzden dikkat edin, acele etmeyin. Ondan sonra geliyorsunuz. Atlıyorsunuz. Bak izleyin. Geliyorsunuz. Gidiyorsunuz. Burada zaten yolda çıkma var. Görürsünüz buraya geldiğinizde. Buradan çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz. Bitti. Okey. Okey. Ready. Hazır mısınız? Başlayın. Vay be. Vay be. Bu parkuru o kadar anlattım. O kadar anlattım. Oynayamadık şurayı. Lan insan bir domboz dememi bekler lan.
O
Domboz dememi bekleyin lan. Basıdo. Basıdo hadi. Beş kişi buraya oynayalım hadi. Basıdo.
yirmi bir tane kill almışsın bu arada K D kastığım için teşekkürler MorbidCrawls. <laughs> Domboz shift'e gel. Domboz shift'e gel. Parkuru biliyor musun? Bak ağzımı yormamıza gerek yok.
İyi gidiyorum hadi.
Gelin gelin gelin. Bak sıkma onu. Gelin şuraya. Bak kalabalık daha zevkli olur. Donun orada don don. Anam buradan çıkamıyorum bekle. Oğlum şu an var ya. Don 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 don.
Don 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 don.
Evet. Şimdi beyler. Başla dediğimde başlayacaksınız. Parkuru herkes biliyor değil mi?
Evet evet evet.
Tamam. Başla. Lan oğlum bak yapma şunu ya. Don.
Ali bak, Ali de burada abi.
Başka kimse kımıldamadı.
Allah Allah.
Kim kımıldadı? Oğlum biri daha kımıldadıydı. Hangisi lan?
İşte bu bu.
Lan neyse oğlum bir dakika neyse videoda izledik. Lan dur oynamayın çekil. Hadi parkura başlıyoruz. Üçünüz oynayacaksınız. Hadi başlayın başlayın. Domboz başla. Başla şu an başladı. Domboz başla. Domboz başla. Shift yok shift yok. Kural yok. Artık kuralı bozdu. Şu an başladı. Hadi. Vay anasını. Vay anasını sayın seyirciler.
Yine bakalım yine.
Nerede lan bu?
Kazandı. Evet abi gel.
Ne?
Şuraya bak. Şuraya kal, şey oynuyor.
Bıçak V S mi?
Hadi bıçak yiyelim.
Oo, Old Master'a bıçak teklif etti. Anam. Vay amıks.
Hadi bu sefer şantiye aç abi.
Bekle videoyu bitireyim, videoyu bitireyim. Evet beyler bu e, videolukta bu kadar. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.